Ben bir şey yapmadım. Onur başlattı.
İmzala lan şunu.
Ne bu?
Artık sana okul okulu yok. Yarın başka ıslahına sevk ediliyorsun.
Ne demek okul yok ya? Kazandım ben o sınavı. Gideceğim ben okula, imzalamam hiçbir şey.
Canımı sıkma lan. İmzala şunu.
İmzalamam diyorum. Gideceğim ben okula.
Ali tut şunu.
Ya imzalamam, kazandım ben okulu. Bırak, imzalamam, gideceğim ben okula, bırak. Bırak ya. Bırak.
Ne sandın ya lan? Ha? Senin gibi fareyi cicili bicili okullarda mı okutacaktı bu devlet? Son geceni de ana kucağında geçirdin mi tamamdır. Yürü!
Ya bir dakika. Ya bir dakika. Ya bak bir dakika. İnci Hoca'yı arayın, o bir şey yapar. Ne olur benim okula gitmem lazım bak, ne olur.
Senin yerine ha böyle delikler. Anladın? Hepiniz aynısınız. Sıra diğerlerine de gelecek. İz karası aşağılık heriflersiniz. Şimdi çeneni kapat, geç içeri. Hadi.
Ya ben sana ne yaptım be adam? Hakkımı olanı istiyorum. Çoluğunu çocuğunu mu öldürdüm? Ne yaptım ben sana?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Abi. Ha? Geberteceğim lan hepinizi. Şşt, bırak! Bırak! Ne diyorsun lan sen? Sakin ol abi. Ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? Atın bunu içeri.
Ya abicim. Ya bak, benim okula gitmem lazım. Ne olur İnci Hoca'yı arayın. Ne olur bak o bir şey yapar. Ne olur arayın ya. Ne olur.